Koş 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 koş.
Geç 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 geç. Hemen saklan saklan. Sıla, Sıla içeride mi o adam hala?
Evet, çok korkuyorum, ne yapacağız?
Bilmiyorum, bir baksana içeride mi?
Tamam tamam ben bakıyorum, hemen bekleyin bakayım.
Tamam bakalım. Aa, içeride.
Hala orada Mert.
Eyvah olsun. Ne yapalım biliyor musunuz? Burada güvendeyiz arkadaşlar.
Evet evet.
Gitmesini bekleyeceğiz o zaman burada.
Tamam, gitmesini beklerken de ben de arkadaşlarımıza ne olduğunu anlatayım. Arkadaşlar her şey şöyle başladı. Bir gün Sıla evde boş boş oturup internette dolaşıyordu. Dolaşırken bir kıyafet gördü. Bu çirkin kıyafeti çok beğendi. Bu yüzden kıyafeti hemen almak istedi. Hemen benim yanıma gelip Mert, internette ben bir kıyafet gördüm. Bu çirkin kıyafeti alabilir miyim acaba dedi. Ben de ne kadarmış bu çirkin kıyafetin fiyatı diye sordum. O da bana çok ucuz. Sadece dokuz yüz doksan dokuz T L dedi. Ben de saçmalama Sıla, bir kıyafet o kadar para verilir mi? Alamazsın tabii ki dedim. Sıla beni dinlemedi. Yapacağını yapıp hemen internetten gidip sipariş verdi.
Ya hayır Mert ya, öyle olmadı. Arkadaşlarımıza yanlış anlatıyorsun hikayeyi.
Hayır anlatmıyorum.
Yanlış anlatıyorsun. Bir, o elbise o kadar çirkin bir elbise değil.
Evet, çok çirkin bir elbise, bir de fiyatı çok pahalıydı.
Hayır, pahalı falan değil Mert. O kadar fiyatı yok onun. Yanlış anlatıyorsun. Arkadaşlar Mert de yanlış anlatıyor. Bir de hikayeyi benden dinleyin. Her şey şöyle başladı. Bir sabah erkenden uyanmıştım. Güne erken başlamanın sevinciyle şöyle güzel bir esnemiştim. Sonra içeri gıcık Mert'in yanına gidip Mert'i uyandırayım dedim. Ve Mert'in yanına gidip Mert'i uyandırmayı denedim. Fakat gıcık Mert bir türlü uyanmıyordu. Bana sürekli şöyle deyip duruyordu.
Ya Sıla git başımdan, beş dakika daha uyuyacağım.
Ben de aman be deyip Mert'i bırakmıştım. İçeri geçip tek başıma gezinmeye başladım. Tek başıma olunca da canım sıkılmıştı. Bu yüzden dedim bari bilgisayardan birazcık alışveriş yapayım. O yüzden hemen bilgisayarın başına geçtim ve bilgisayarda internette dolaşmaya başladım. Bir elbise gördüm. Bu elbise var ya, size anlatamam. İnanılmazdı. O yüzden hemen almak istedim. Ama param yoktu. Mert'ten borç alırım diye düşündüm. Kıyafeti sipariş verdim. Sonra Mert'in yanına gittim ve aynen Mert'e şöyle dedim. Ya Mert, ben bir tane kıyafet gördüm. Çok güzel, çok güzel pembe bir elbise ve fiyatı da aslında çok uygun. iki yüz doksan dokuz lira. Acaba bana birazcık borç versen de ben o elbiseyi alsam olur mu? Gerçekten o elbiseyi giyersem çok mutlu olacağım dedim. Gıcık Mert hayır alamazsın deyip içeri gitti. Fakat ben çoktan siparişi vermiştim. Şimdi ne yapacağım diye düşünürken birden kapı çaldı. Gelen kargomdu. Çok korkmuştum Mert görecek diye. Bu yüzden hızlıca gidip kapıyı açtım ve kargocuya şöyle dedim. Ay ben bu kargoyu alayım ama şimdi benim yanımda para yok. Kardeşim getirecek parayı. beş dakika içinde kardeşim hemen verecek size parayı. Dedim ve kargoyu alıp kapıyı kargocunun suratına kapattım ve içeri koşup saklandım. O sırada adam da parayı bekliyordu. Paranın gelmediğini anlayınca adam başladı kapıyı sert bir şekilde çalmaya. Mert sesleri duyacak diye çok korktum. Fakat o sırada Mert de içeride avanak avanak televizyon izliyordu.
Ne? Avanak avanak mı? Ne biçim anlatıyorsun ya? Hem ben televizyon falan izlemiyordum. Kulaklıkla müzik dinliyordum.
Tamam, belki birazcık farklı anlatmış olabilirim ama çok az.
Ha, birazcıkmış. Hem kullandığın kelimelere dikkat et lütfen. Arkadaşlar hiç de bile öyle olmadı. Gerçek nasıl oldu biliyor musunuz? Şöyle oldu. Arkadaşlar Sıla uykumu kaçırdıktan sonra tekrar uyuyamazdım. Bu yüzden sinirlenmiştim. Biraz rahatlamak amacıyla müzik dinlemek istedim. Bu yüzden hemen kulaklığımı aramaya başladım. Her yere aradım taradım fakat bulamadım. Sonra kulaklığımın Yiğit'te olduğunu fark ettim. Hemen Yiğit'in yanına gidip Yiğit'ten kulaklığımı istedim. Eee şey Yiğit, şu kulaklığı bana verebilir misin? Müzik dinleyeceğim de birazcık sakinleşmem lazım. Bana kulaklığı verebilir misin Yiğit? Tamam veririm ama ben de arkadaşımla oyun oynuyorum. Bana sonra geri getireceksin bak, unutma. O halde al bakalım kulaklığı, sana veriyorum. Al. Tamam teşekkür ederim Yiğit. Merak etme hemen getireceğim. Şimdi ben müzik dinleyeyim o zaman. Yiğit'ten kulaklığımı aldıktan sonra ben kulaklığım ile müzik dinliyordum. Ondan dolayı da kapının çaldığını duymadım. Bu kapıdaki adam çok sinirlenmişti. Bu yüzden kapıyı tekmelemeye başlamış. Sıla da tüm bunlar olurken halen saklanıp bana hiçbir şey demiyordu. Saklandığı yerde güvendeydi tabi. Ona hiçbir şey olmazdı. Olan bana olurdu tabi. Bu yüzden Sıla çok rahattı.
Hayır Mert, bir kere uyduruyorsun tamam mı? Ben orada gerçekten çok korkuyordum. Böyle saklanıyordum.
Arkadaşlar arkadaşlar asıl sorunu unuttuk ya. Adam içeride olabilir, bir şeyler çalmış olabilir. Bence tekrar bir bakalım yani.
Hadi bakalım.
Tamam o zaman sen bak, tamam mı?
Tamam tamam ben bakıyorum.
Hadi bak.
Kapıyı aç bakayım.
Orada mı? Orada mı?
Bakayım. Ay, evet hala orada orada.
Eyvah eyvah eyvah, ne yapacağız?
Eyvah ne yapacağız hiç bilmiyorum.
Neyse aman ben size gerçekleri anlatayım. Arkadaşlar hiç rahat değildim. Saklandığım yerde çok korkuyordum derken bir ses duydum. Bu ses kapının açılmasının sesiydi. Adam eve girmişti. Bunu görünce ben çok korktum. Saklandığım yere iyice saklandım. O sırada adam da Mert'in olduğu odaya doğru gitmişti. Mert karşısında bu adamı görünce korkup adamı hırsız sanmıştı. Bu yüzden adama şöyle demişti.
Sen de kimsin ya? Evimize nasıl girdin? Yoksa sen hırsız mısın? Bak hemen polis ararım. Polis gelir seni tutuklar, tamam mı? Hemen çık git evimizden.
Adam da Mert'e tam benim yaptığım gerçeği açıklayacakken arkasından gelip adama bir tane vurdum. Adam yere düşmüştü. Biz de Mert'le hemen içeri koşmaya başladık ve buraya saklandık. İşte her şey böyle oldu arkadaşlar. Of Mert, çok özür dilerim. Her şey benim başımın altından çıktı. Gerçekten hepsinin suçlusu benim ya.
Evet, tüm her şeyin suçlusu sensin. Ha?
Aynen öyle. Her şeyin suçlusu sensin Sıla ya. Sen bunları yapmamış olsaydın ne güzel içeride oturuyor olacaktık. Of ya.
Niye böyle bir şey yaptın ki? Neyse arkadaşlar, adam gitti mi diye bir daha bakalım mı?
Evet evet. Siz burada bekleyin.
Evet, sen bak hadi.
Ben ben bakıyorum, tamam mı? Hadi.
Tamam hadi bak bakalım.
Bakıyorum.
Orada mı? Adam orada mı?
Bir saniye arkadaşlar. Adam gitmiş galiba. Hiç kimse yok
Ah,
Adam gitmiş mi?
orada.
Oo, o zaman hadi evden kaçalım, tamam
oley be. Hadi,
Evet evet.
arkadaşlar.
hadi koşun.
Sonra da polis arayalım. Hadi hadi
Hadi.
Hadi koşun arkadaşlar hadi.
yavaş yavaş. Hadi gidelim.
Hadi.
Bakayım burası temiz mi? Arkadaşlar burası temiz. Hadi gelin gelin.
Hadi hadi sen de gelsene.
Tamam tamam geliyorum hadi.
Hadi acele et, hadi hadi.
Hadi hadi hadi. Kapıyı açıyorum.
Aç kapıyı.
Aa, kapı açılmıyor.
Ne oluyor ya?
Kapı açılmıyor. Nasıl açılıyor?
Nasıl kilitledi kapıyı bu ya?
Allah Allah. Nasıl kilitlendi bu kapı?
Bilmiyorum. Eyvah burada kaldık. Şimdi ne yapacağız ya?
Dur buldum buldum buldum. Balkondan yardım çağıralım. Bağıralım
Evet
Evet evet.
balkondan.
çığlık atalım. Hadi yürüyün o zaman.
Hadi hadi hadi.
Hadi yürüyün. Allah!
Eyvah eyvah
Eyvah, eyvah, eyvah.
Burada arkadaşlar.
eyvah.
Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi?
Benim bir fikrim var. Dış ses izle onu, tamam mı? Biz de gel sen de bir şey konuşalım.
Tamam.
Gir
Tamam.
Tamam ben gözlüyorum onu, hadi.
içeri, gel gel gel. Hadi gel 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 gel.
Ne söyleyeceksin sana, hemen söyle.
Bak şimdi adama parasını geri vermemiz gerekiyor, tamam mı? Yoksa bu adam bu evden gitmeyecek.
Tamam, onu ben de düşündüm de sen adamın kafasına vurdun.
Ya tamam, bahşiş veririz, biraz daha fazla para veririz, mutlu olur, öyle gitsin. Mert ne olursun, evet eminim.
Emin misin?
Sen parayı ver, tamam mı? Biraz daha fazla para ver. Sonra özür dileyelim, diyelim ki yaptığımız için üzgünüz. Sonra gitsin artık. Gerçekten ben çalışıp sana kat ve kat daha fazlasını ödeyeceğim bu paranın, ne olur.
Ee, tamam bu beladan kurtulalım da o zaman adama şu ne kadar almıştın?
Evet. Şey üç yüz lira elbise.
üç yüz lira al, iki yüz. O zaman üç yüz liraya e, adama yirmi lira da kafasına vurduğumuz için verelim. Özür dileyelim, tamam mı? O zaman hadi gel gidelim.
Tamam tamam. Hadi gidelim.
Hadi gel.
Adam burada, Mertler hemen gelse bari ya. Ah, geldi Mertler, evet. Mert ne yaptınız?
Ne yaptık?
Ne yaptık biliyor musun? Bir plan yaptık.
Plan yaptık. Parayı vereceğiz adama ve onun kafasına vurduğum için biraz daha fazla para vereceğiz.
Çok iyi. Evet evet mantıklı.
Ve ondan özür dileyeceğiz, tamam mı?
Evet.
Evet evet.
İçeri girdiğimiz arkadaşlar e, yapabildiğiniz kadar sevimli olun ve adamdan özür dileyin,
Tamam.
Evet, tatlı olacağım.
tamam mı?
Tatlı, çok nazik davranacağım ona.
Tamam mı?
İyi, hadi hadi
Hadi gelin.
Hadi gel, hadi gel, hadi
girelim.
Hadi gelin, inşallah bir şey olmaz.
gidelim.
Ee,
Ee, şey,
Şey...
Neredesiniz siz ya?
ee,
Benim paramı verin. Ben paramı almaya geldim buraya.
Tamam tamam, paranızı vereceğiz.
tamam vereceğiz.
Çok özür dileriz. Biraz da fazla para veriyoruz.
Bir de benim üstüm. Be, benim üstüm kafama da vurdunuz zaten.
Tamam, çok özür dileriz
Tamam, özür dileriz.
Bir daha böyle şey istemiyorum.
gerçekten.
Lanet olsun ya. Allah Allah ya.
Tamam.
Ay.
çok sinirlenmiş adam belli.
İyi. Evet, çok sinirlenmiş.
Of, çok, evet çok sinirlenmiş.
Yalnız başardık.
Evet, kurtulduk adamı, çok çok çok.
Adam gitti. Çek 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 çek.
Dış ses harikasın.
Çak çak çak
Evet.
Çok.
çak, evet.
Arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoyu şu anda beğenebilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.